Otobüs sayılarımız bayram öncesinde, bundan 2 gün öncesinde artış başladı. Bunun sebebi de çıkış sayılarımızda artış başladı. Üniversite sınavlarının bitmesi, üniversitelerin kapanması, okulların tatile girmesiyle bayram öncesi yoğunluk bu bayram çok enteresandır, daha erken başladı. Bundan dolayı otogarımızda çok büyük bir yoğunluk var. Bununla ilgili tabii biz de kendimize göre tedbirlerimizi aldık. Bu tedbirler nedir? Güvenlik ve temizlik açısından vardiyaya gelen, biliyorsunuz otogarlar 24 saat 3 vardiya halinde çalışıyoruz biz. Hiç durmaz. Biz de vardiyaya gelen çalışanlarımızın sayılarını arttırdık. Tabii yani bundan bir hafta öncesinde çıkan otobüs sayısıyla bayram süresince %25'lik bir artış oldu. 1000 civarında otobüs çıkışı şu anda gerçekleşiyor otogarımızdan. Tabii şimdi Arife günü çalışıyor insanlar. Arife günü idari tatil olmasına rağmen özel sektörler çalıştıkları için bir %10 bir artış daha olur Arife günü çıkış sayısında. Bu artış olurken tabii şeyi de göz önünde bulundurmak lazım. Mazotun artışıyla birlikte bilet fiyatları da arttı. Ama tabii mazotun artışı çok fazla olmadığı için bu bilet fiyatlarına %15'lik bir artışla yansıdı. 450 ile 600 civarında bilet fiyatlarımız. Çıkışlarımızın yoğunluğu da genelde turizm bölgesine, Marmaris, Bodrum, Antalya bu taraflara daha bir yoğunluğumuz var.
Yoğunluk tatil bölgelerinden bu taraflara hep yoğunluk var yani. Efendim. Yolcular Antalya olsun, Muğla, Fethiye o taraflarını tercih ediyor, evet. Ek seferler konuyor evet bayramda. İle çifter şoför çalışıyoruz. 3 tane şoför arabanın üzerinde ikimiz gidiyoruz. İki dinlenmeye kalıyor işte. O şekilde yolumuza devam ediyoruz.
9 gün olunca vardır herhalde. <laughs>
Siz ne yapacaksınız bayramda?
Ben de bayrama gidiyorum. Ailem orada. Kurban kesmeye gidiyoruz Allah nasip ederse. Benim Didim'den gidiyorum. 6 saat sürüyor Uşak'a.
Gideceksiniz, yolculuk nereye?
Aydın.
Aydın'a gidiyorsunuz. Ne kadar sürecek yolculuk? Kaç saat ortalama?
2 saat ya.
Evet, iyi, kısa. Nereye gidiyorsunuz?
Marmaris'e. 4 saat falan sürüyor.
4 saatlik bir yolculuk. Nasıl bilet fiyatları peki? Ne kadar aldınız?
350 civarında aldım.
Muğla Marmaris'e bir haftalık sonra geri döneceğiz. Güzel bir tatil olacağını düşünüyorum. Yolculuk iyi geçeceğini düşünüyorum. Denize gideceğiz. Otelde rezervasyonumuzu aldık zaten. Bir haftalık sonra geri dönmeyi düşünüyoruz. Bayram için gideceğiz. Bayram üstü olduğu için ablacığım normal yani. Bayram üstü otobüsler de dolu oluyor. Dün kestik zaten bileti. Hemen ani karar oldu. Akrabalarla gidiyoruz işte.